Call me crime. Underground. Ya 2 na 2 record.
Hepinize Pro Max oyuncusundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League 2019 dünyanın en kötü kadrosunu kuracağız arkadaşlar. Çok kötü bir kadro olacak. Hepsi 65'in altında olacak arkadaşlar. Çok kötü bir kadro. Rakibimizin kadrosunda da onunkisi de kötü olacak ama onunkisi bizden iyi olacak arkadaşlar. Bizimkisi çok kötü olacak. En iyisinin gücü 64 olacak arkadaşlar. Çok kötü bir kadro olacak. Diğer videomda dünyanın en iyi kadrosunu kurmuştuk arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar rakibimiz 3.5 yıldızlı. Biz 2 yıldızlıyız. Arkadaşlar çok kötü bir kadro. Kur. Arkadaşlar rakibimizin kadrosunda 70'lik var. Gerçekten 70'lik çok var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kalecileri Marafona'ymış arkadaşlar. Marafona şimdiki Türkiye TFF'de Süper Lig'deki bir tane kaleciydi. Hangi takımda oynadığını şu an hatırlayamıyorum ama arkadaşlar Çaykur Rize'ydi herhalde. Ya da ya Çaykur Rize'de oynuyordu ya da arkadaşlar ya da Göztepe'de, Kasımpaşa'da bir yerde oynuyordu ama şu an hatırlayamadım arkadaşlar. Ama Süper Lig'de oynadığını eminim. İyi bir kaleciydi o da. Arkadaşlar bizim kadromuz da böyle çok kötü bir kadro gerçekten. Forvetlerimizin hepsi 59'luk. Orta sahalarımız 61'lik. Defanslarımız 62'lik arkadaşlar. Kalecilerimiz de 64'lük arkadaşlar. Yedekteki de 64'lük arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz kadroda en iyi olan 64. O da kaleci zaten. Kalecinin en iyisi 64. En kötü olan da şöyle bir baktık arkadaşlar. En kötü olan 59 arkadaşlar. En kötü olan 59. Çok kötü bir kadro. Rakibimiz bizden kat kat iyi. Çünkü bizim 70'liğimiz hiç yok. 65'liğimiz bile yok arkadaşlar. Onlarda 70'lik çok vardı.
Arkadaşlar takım yabancı, bilmeyebilirsiniz, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu kadroda ben hiç kimseyi tanımıyorum gerçekten. Burayı hiç kimseyi duymadım, görmedim. Ama kötü oldukları belli. Çok kötü bir kadro. Oyuna geçelim arkadaşlar. Çok kötü bir kadro bizimkisi gerçekten. Arkadaşlar rakibimizin kadrosu böyle. 70'lik, sadece 3 tane 60'lık vardı. Bizimkisi çok kötü bir kadro. Özellikle forvetler. Forvetler çok kötü gerçekten. Arkadaşlar topu da zar zor çalıyorlardı. Arkadaşlar pasları çok kötü. Gerçekten pasları çok kötü. Topa da hakim olamıyorlar. Hemen kaptırıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok kötü. Arkadaşlar kendi kalesini vurdu. Oraya pas verecekti ama kendi kalesine attı. Gerçekten çok kötü. Ben de elimden geleni yapıyorum. İyi oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar top da hiç çalamıyorlar. Sadece paslarda alabiliyorlar. Gördüğünüz gibi daha demin de alamadı. Sadece karşı takım topu kaptırıyor, öyle alabiliyorlar arkadaşlar. Pasları çok kötü gerçekten. Pasları çok isabetsiz vuruyorlar. Topu da hemen kaptırıyorlar. Top hakimiyetleri çok düşük. Ortaları güzel ama. Arkadaşlar şut çok kötüydü. Gerçekten şut çok kötüydü. Neden öyle vurdu anlamış değilim. A'ya bastım ama. Arkadaşlar top da hiç çalamıyorlar. Daha demin önündeydi. Hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Karşı takım da oldukça iyi. Korner yaptılar.
Arkadaşlar gol attılar bile. Zaten gol atmaları da çok kolaydı. Bizim takımın savunması da çok kötü arkadaşlar. Berbat bir takım gerçekten. Arkadaşlar pasları isabetsiz gerçekten. Arkadaşlar neden öyle etrafında döndü? Şut çektim, etrafında döndü. Karşı takım ilk yarı bitti arkadaşlar. Karşı takım 1-0 ileride. Değişiklik yapmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü, orada orta açacaktı. Ortası kötüydü. Ortada denilemezdi ona. Arkadaşlar dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sonunda gol attım arkadaşlar. Ama karşı takım da kötü. Yani karşı takıma da iyi denilemez. Arkadaşlar atağa kalktılar, hücumdalar. Pas verdiler. Gidiyorlar arkadaşlar. Güzel vurdular ama savunma vardı. Savunmamız gerideydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalecinin bile pası kötüydü. Arkadaşlar topu çok çabuk kaybediyorlar. Ya top hakimiyetleri çok düşük. Topu hemen kaptırıyorlar. Çalım da atamıyorlar arkadaşlar. Topu alamıyorlar. Şimdi hücuma kalktı. Kötü vurdu arkadaşlar. Dediğim gibi karşı takım da gerçekten çok kötü. Ama bizim takım gibi değil tabii ki. Onlarda 70'lik var. Bizde yok.
Arkadaşlar paslar çok kötü ya. Pasları neden o kadar kötü? Anlamış değilim gerçekten. Ama bu bizim takımın şutları çok iyi arkadaşlar. Şutları iyi gerçekten. Şutları iyi bence. Arkadaşlar görüyorsunuz pasları çok isabetsiz. Bir dakika arkadaşlar, istatistiklerde de göstereyim. İstatistikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada pas tamamlamaya bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar pas tamamlamayı da. Topla oynama, en çok topla onlar oynamış. Arkadaşlar bizim sadece bir şutumuz var. Sadece bir tane şut çekme pozisyonumuz vardı. O da gol arkadaşlar. Dediğim gibi şutları iyi. Bizim takımın şutları iyi. Onlar 5 tane şut çekmiş. Onların şutları da isabetsiz. Evet, en çok topla onlar oynamış arkadaşlar. Arkadaşlar çok çabuk atağa kalkıyorlar gerçekten. Bizim takım savunması çok kötü. Yapamıyor arkadaşlar gerçekten. Başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topu almadı. Topun üstünden zıpladı. Şimdi topu taca gönderdi arkadaşlar. Bilerek yapıyor. Daha demin bilerek taca gönderdi arkadaşlar. Anlamış değilim. İkinci yarı bitti. 2-1. 2-1 kazandılar arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir kadro kurdum. Arkadaşlar şimdi diğer videomda olduğu gibi çok iyi bir kadro kursaydım, bu takımla maç yapsaydım gerçekten çok büyük bir fark olurdu. Arkadaşlar şurada da görüyorsunuz. Onların tek bir tane oyuncusu iki tane gol atmış arkadaşlar. Bir oyuncu iki gol atmış. Bize de zaten sadece bir tane şut çekme şey çıkmıştı arkadaşlar. Şut çekme pozisyonu çıkmıştı. O da gol zaten. Onların kalesinde hiç oynayamadık biz neredeyse. Onların kalecisine hiç rastlamadık. Sadece bir kere rastladık. O da goldü zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Videoyu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ve videoya lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlardaki isteklerinize göre de video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler arkadaşlar. İyi günler.